Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talep eden Balıkesir Milletvekili Sayın Mustafa Canbey. Buyurun Sayın Canbey.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Biz AK Parti olarak değerleri olan, omurgası olan, milletin bağrından çıkarak bizzat milletin kendisini temsil eden, hiçbir zümreyi milletin üstünde görmeyen, millet egemenliğinin üstünde bir güç tanımayan, bu değerler uğruna da çok bedeller ödeyerek bugünlere gelen bir partiyiz. Türkiye'de yedi bölgeden ve her kesimden oy alan, Türkiye'yi tüm çeşitliliğiyle kucaklayan yegane partiyiz. Bizim değerlerimiz var. Millete verdiğimiz sözlerimiz var. Milletimize hizmet borcumuz var. Bunun için merkeze, bu güzel vatana ve bu aziz millete sadakatle hizmet etme vizyonunu ortaya koyduk. iki bin ikiden beri her türlü vesayet odağıyla, mafya ve benzeri yapılanmayla mücadele ettik. Darbeci ve cuntacı zihniyetleri bertaraf ettik. O eskinin faili meçhullerine son verdik. Ve dediğim gibi bunlar için çok bedeller ödedik. Her alanda gelişmiş güçlü Türkiye için çalıştık, çalışıyoruz. Değerli milletvekilleri, basın elbette özgür ve tarafsız olmalıdır. Medyanın kendine özgü kuralları vardır. Bunların da en başta geleni doğru habercilik ve tarafsız haberciliktir. Bir medya organı kendisini hangi siyasi görüşe mensup hissederse hissetsin, haberciliğini doğru yapmak zorundadır. Asla ve asla kabul edilemeyecek tek şey yalan haberciliktir. Medyayı yalanlarını topluma ulaştırma aracı olarak görenlerin Türkiye'de basın tekelleşti demesi çok büyük bir çelişkidir. Muhalefetin ve yandaşı olan medya organlarının adil ve tarafsız olmadığını aziz milletimiz zaten biliyor ve görüyor da. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz üniversite sınavı oldu. Üniversite sınavına benim oğlum da girdi. Hemen sınav öncesinde bir gün önce bazı gazetelerde haberler yayınlandı. Biraz önce burada özgür basın diye adlandırılan gazetelerde çıkan haber. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Katarlı gençler Türkiye'de sınavsız tıp okuyabilecek. Ve Cumhurbaşkanımız da Katar liderinin fotoğrafını kullandılar. Bu bir internet sitesi. Yine aynı şekilde Katarlı gençler Türkiye'de sınavsız tıp eğitimi hakkı verildi gençlere. Bu Türkiye'nin en çok satan en büyük gazetelerinden bir tanesinin haberi. Bu yalan arkadaşlar. Bu haber yalan ve sınavdan bir gün önce bu haber gazetelerde yayınlandı. Milyonlarca öğrencimizin hayalleriyle oynandı. Ve bunu birçok siyasi maalesef paylaştı. Bunlar az önce burada özgür basın dediğiniz gazeteler tarafından, internet siteleri tarafından, yandaş basın, yani sizin yandaş basınız tarafından yapıldı bunlar. Bunları görmezden geliyorsunuz. Bunlarla ilgili hiçbir şey söylemiyorsunuz. Hiçbir laf etmiyorsunuz. Yok öbür tarafta yandaş basın var diyorsunuz. Bunları da yalanlayacaksınız arkadaşlar. Bunlar için de laf söyleyeceksiniz. Eğer bunu yaparsanız o zaman size elbette kamuoyu Kız yurdu önünde silah yalanı. Türk Hava Yolları'ndan iki bin beş yüz çalışanı kovdu yalanı. Daha bir sürü yalan var. Daha başka şeyler de var. Ama süre bittiği için hepsini burada paylaşma imkanımız maalesef yok. Ben buradan bir kez daha muhalefeti daha dikkatli davranmaya, medya konusunda daha dikkatli davranmaya, eleştiri yaparken daha objektif olmaya davet ediyorum. Ve yalan siyasetiyle hiçbir yere varamayacaklarını ifade ediyorum. Aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.